Bu dünyadaki herkes doğru. Bir tek ben miyim eğri ya? Ben miyim yamuk? Ya günde on posta doğruluk, dürüstlük dersi almaktan bıktım. Bu ne ya? Hiçbir şey yapmasam, öylece baksam, böyle ya sanki her an yanlış bir şey yapacakmışım gibi alttan alttan laf sokmalar, azar işitmeler yeter ya. Yani dünyada herkes beyaz, bir tek ben karayım ya. Bu ne ya? Herkes prenses, çıt kırıldım ama bana gelince ya ben bu insanlara ne yaptım? Kötü bir şey mi yaptım? Allah benim belamı vermez olsun, ben kara olacağım. Tamam mı? Ha ben içimdeki o sahtekarlığı, yalanı çiçeklerle sulamaktansa böyle kalmayı, gerçek kalmayı tercih ediyorum. Değilim, robot da değilim. İnsanım ya ben. Hata yapabilirim, duygularıma yenilebilirim, şaşabilirim, şaşırtabilirim. Bu ne ya? Ben de etten kemikten yaratıldım, doğrudan yanlıştan yaratıldım herkes gibi.
Rüyalarım her gün aynı olmayacak. Şimdi vazgeç.